Merhaba arkadaşlar. Kılıç Ali Paşa Camii, Kaptan-ı Derya Kılıç Ali'nin Mimar Sinan'a yaptırdığı İstanbul'un Tophane semtinde bulunan camidir. Camideki iki kitabeye göre Hicri 988, miladi 1580 yılında yapılmıştır. Türbe, medrese ve hamamdan oluşan bir de külliyesi vardır. Ayasofya ile inanılmaz benzer bir eserdir. Don Kişot yazarı Cervantes'in savaşta esir düştükten sonra caminin inşasında çalıştırıldığı söylenmektedir. Haydi şimdi hep beraber bu güzel camiye bir göz atalım. Keyifli seyirler.
Yok yok.
Allah kabul etsin yavrum.
Nice